Değerli basın emekçileri, değerli katılımcılar, iktidar kadınları kendisine en büyük tehditlerden birisi olarak görüyor. Kadınların sözünün gücünden, alanlarda olmasından, demokratik eylemler yapmasından, basın açıklamalarından, adeta kadınların sokakta adım atmasından korkar hale gelmiştir. Ve iktidarın karnesine baktığımızda değerli arkadaşlar, iki bin yirmi yılında üç yüzden fazla kadın katledildi. Ee, ve kadınlar şiddeti en yakınlarından gördüler. Gene pandemiyle beraber kadınlar yaşam alanları iyice sıkıştırıldı ve evlere hapsedildiler. Biz evlerin kadınlar için ne kadar güvensiz olduğunu görüyoruz. Kadınlar çıplak aramaya maruz kaldılar ve bunu e, iktidarın istediği tarihte paylaşmadıkları için de iffetsizlikle suçlandılar. Çıplak aramayı yapan kendileri, kadınları sokak ortalarında, evlerde katledenleri koruyanlar kendileri, tecavüzcüleri, uyuşturucu çetelerini koruyanlar kendileri, onları sokağa salanlar kendileri, kadınları açlıkla terbiye etmeye çalışan kendileri, gene İstanbul Sözleşmesi gibi uluslararası bir sözleşmeye erkek devletlere rağmen kadınların mücadelesiyle, baskısıyla devletlerin imzalamak zorunda kaldığı uluslararası sözleşmeyi, ki bu Türkiye'de uygulanmamıştır arkadaşlar. Bu sözleşmeyi de tartışmaya açmaya çalışan, bunun girişimlerini yapan fakat kadınların itirazlarından dolayı geri adım atmak zorunda kalan ve her an pusuda bekleyen de kendileri, altı bin iki yüz seksen dördü de tartışır hale getiren kendileri, kadın beyanının esaslığını tartışmaya açmaya çalışan ve kendi makbul kadınlarını oluşturmaya çalışan erkek devlet ve tek adam rejimini de kurumsallaştırmaya çalışan da kendileri. Bunun karşısında da özgürlüğü, eşitliği, adaleti savunan ve bunun içinde tüm bu baskılara rağmen, tüm bu zorbalıklara rağmen, tüm bu kuşatılmışlığa rağmen sokaklarda olan, fabrikalarda olan, cezaevlerinde olan, her yerde, yaşamın her alanında varız, buradayız, alışın diyen ve örgütlülüğü kendine bir yaşam tarzı edinmiş olan, yaşamın her alanında ilmek ilmek kadın özgürlük mücadelesini ve kadın dayanışmasını örmeye çalışan güçlü bir kadın mücadelesi var. Hem Türkiye'de hem Kürdistan'da. Ve biz şunu da görüyoruz ki, biz şunu da görüyoruz ki kendileri her türlü kongrelerini yapıyorlar, kutlamalarını yapıyorlar, her şeylerini yapıyorlar ama söz konusu kadınlar olduğunda, kadınlar bir açıklama yapmak istediğinde Korkulu rüyaları bir kez daha depreşiyor. Adeta celladın kurbanlarını rüyasında gördüğü gibi titreyerek bizim yapacağımız eylemliliklere pandemiyi gerekçe göstererek, kamu düzenini gerekçe göstererek engellemeye çalışıyorlar ki gene cezaevlerinde devam eden açlık grevleri var. Cezaevlerinde yapılan baskılar da var. Tüm bu baskılara ve tecride karşı cezaevindeki tutsaklar da açlık grevlerine devam ediyorlar. Her şeyi yapan kendileri, tecridi uygulayan kendileri, uluslararası örgütleri tecritin bir e, hak ihlali, işkence olduğunu söylemesine rağmen bunu devam ettiren kendileri, seçilmiş belediye başkanlarını, belediye eş başkanlarını, kadın kurumlarını kapatan, kilit vuran, cezaevlerine koyan kendileri. Örneğin Leyla Güven bir örnektir. Onlarca yıl ceza verildi ki kendisi kadın mücadelesine devam etmiş, yirmi yıl aralıksız mücadele etmiş, e, öncü olmuş kadın yoldaşlarımızdan bir tanesidir. Bu artırılabilir. Kadın derneklerini kapatan kendileri. Boğaziçi Üniversitesi'nde kayyum rektöre karşı mücadele eden öğrencileri gözaltına aldıran ve devletin kolluk güçlerini arkasına alarak Boğaziçi'ne giren rektörün arkasına duran da kendileri. Kim kamu düzenini ihlal ediyor? Veya kamu düzeni kimi koruyor? Kamu kimin için var? Bizim için yok. Biz bunu görüyoruz. Muhalif olanları vatandaşlıktan çıkaran, onlara lanet okuyan bir iktidar var. Bunun yanı sıra bizim sözümüzden, örgütlenme gücümüzden başka bir şeyimiz yok. İnsanları ikna etme gücümüz var. Evet, bundan korkan bir iktidarla karşı karşıyayız. Biz buradan şunu söylüyoruz. Biz hiçbir yere gitmiyoruz. Buradayız. Bizim yerimiz belli ve mücadele etmeye, sokaklarda, fabrikalarda, cezaevlerinde, evlerde, iş yerlerinde, bürolarda, yaşamın olduğu her yerde, toplumsallığın, toplumsallığın olduğu her yerde kadın mücadelesini, kadın örgütlenmesini, kadın dayanışmasını daha da büyüterek ve her türlü kadına saldırıya karşı koyarak bir kadına yapılan tecavüzü, tacizi, katletmeyi, işkenceyi, çıplak aramayı kendimize yapılmış kabul ederek, bunu sahiplenerek mücadele etmeye ve mücadelemizi yükseltmeye devam edeceğiz. sekiz Mart'ta, sekiz Mart ile ilgili yapılacak basın açıklamalarında, etkinliklerde tüm kadın arkadaşlarımızı ve L G B T artı arkadaşlarımızı sokaklar, sokaklarda olmaya, mücadelemizi büyütmeye, yan yana olmaya, moralimizle, dimdik duruşumuzla bu iktidarı sarsmaya, sözümüzü söylemeye ve geri, geri adım attırmaya devam edeceğiz diyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum arkadaşlar.